Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13. derse geldik elhamdülillah. 13. dersimizin konusu cezim değerli arkadaşlar. Cezim kendinden önceki harf üzerinde bulunduğu harfe bağlanarak ne yapar? Okutur. Bakınız değerli arkadaşlar, bu cezim. Cezim küçük sıfır şeklinde yazılır değerli arkadaşlar. Evet, bakınız küçük sıfır şeklinde yazılır. Peki cezim harfleri nasıl okutur? Şu şekilde okutur değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. N, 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 N. Mesela burada üstün olsaydı biz burayı ene diye okurduk. Esre olsaydı eni diye okurduk. Ötre olsaydı enü diye okurduk. Ama burada ne var değerli arkadaşlar? Burada cezim var. O yüzden burayı bu şekilde okuyacağız. N, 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 ev, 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 len, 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 lem, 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 kem, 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 em, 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 hel, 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 an, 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 kad, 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 men, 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 ey, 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 key, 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 in, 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 iz, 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 min, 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 sevfe, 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 keyfe, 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 nahnu, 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 ni'me, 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 kul, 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 kun, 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 in yağfir, in yağfir, in yağfir, in tekul, in tekul, in tekul, in yekul, in yekul. Bakınız değerli arkadaşlar, burada iki tane cezim bulunmakta. Bi', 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 hif, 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 huz, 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 mür, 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 İn tağfir, İn tağfir, İn tağfir. Men mate, Men mate, Men mate. Men tabe, Men tabe, Men tabe. Men same, Men same, Men same. Men kâme, Men kâme, Men kâme. Men ekâme, Men ekâme, Men ekâme. Hel kâme, Hel kâme, Hel kâme. Hel kâmet, Hel kâmet, Hel kâmet. Kad kâme, Kad kâme, Kad kâme. Kad kâmet, Kad kâmet, Kad kâmet. Lem yelid, Lem yelid, Lem yelid. Ve lem yuled, Ve lem yuled, Ve lem yuled. Len ya'udu, Len ya'udu, Len ya'udu. Len yetûbü, Len yetûbü, Len yetûbü. Len yatûfü, Len yatûfü, Len yatûfü. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde de cezmi öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.